Bugün sizlere Amerika Birleşik Devletleri nümismatik tarihinin en dikkat çeken hatalı paralarından biri olan 1955 Double Die, yani çift vuruşlu 1 centten bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Amerika'da yaşayanlar bunu biliyor zaten. 1 centler günlük hayatta çok kullanılmayan, yere düştüğünde bile Amerikalıların eğilip almadığı paralar. Ama bu paramızın değeri 1000 dolara kadar çıkabiliyor. Teknik özelliklerine baktığımızda bu paraya çapı 19 milimetre, ağırlığı 3.11 gram, malzemesi %95 bakır, %5'i de kalay ve çinkodan oluşuyor. Diğer bildiğimiz 1 centlerden pek bir farkı yok malzeme açısından. Darphane işaretine baktığımızda 1955 yılı Lincoln Cent'i paranın altında, daha önceki bir videomda size bahsetmiştim. Tarihin altında eğer bir harf varsa burada basıldığı darphaneyi isim geliyordu. Bu Philadelphia'da basıldığı için paranın altında herhangi bir harf yok tarihin altında. Böyle ayırt edebilirsiniz. Peki esas ayırt eden şey ne? 1955 yılında Amerika'nın Philadelphia darphanesinde Lincoln cent üretimi sırasında bir hata meydana geliyor. Darphane kalıplarından biri yanlış hizalanıyor ve sonuç olarak Liberty ve In God We Trust yazılarının üstünde, bir de tarihin üzerinde üst üste çarpık şekilde iki karakter bir arada görünüyor. Ama bu hata fark edilmeden tam 24.000 adet hatalı basım para dolaşıma giriyor. Peki bu paramız niye bu kadar önemli? Çift vuruş hatası çıplak gözle bile kolayca fark edilebilen belirgin bir hata olduğu için. Ayrıca da nadir bulunan bir para olduğu için. Hatalı para toplayanlar, hatalı para koleksiyonu yapanlar için bulunmaz bir ürün haline geliyor. Durumuna bağlı olarak da paranın değeri 1000 dolardan yüz binlerce dolara kadar çıkabiliyor. Bununla ilgili ben daha önce size bir video çekmiştim. Hatalı paraların fiyatları, daha doğrusu eski paraların fiyatlarının nasıl belirlendiği ile ilgili burada bahsetmiştim. Az bulunuyor olması fiyatı arttıran konulardan bir tanesiydi. Bir diğer konu da paranın kondisyonuydu. Yani para eğer böyle kullanılmadıysa, çil olarak tabir ettiğimiz paralardan bir tanesi ise fiyatı da daha fazla oluyor. Koleksiyonerler açısından daha çok talep gördüğü için. Peki bu para değerli olduğu için sahteleri de çıkıyor. Orijinalliği nasıl anlaşılır? Bu paranın popülerliği nedeniyle birçok replika ve sahte versiyonu ortada dolaşıyor. Gerçek bir 1955 Double Die Cent'i doğrulamak için profesyonel bir değerlendirme de bulunmak, profesyonel kişilerin değerlendirmesi yapması gerekiyor. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız da videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin.